Merhaba arkadaşlar, Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle bu güzel tatlı renklerimle çalışacağım. İplerimi tanıtayım. Kırık beyazım, 269 yeşilim, siyahım, kırmızım 793. İplerim suni ipek iptir. Bu benim örnek bezim. Ben örnek bezime şöyle modelimi başladım birazcık. Sizinle de yapalım. Sonra modelimizi koyalım. Bir zürafa yaptım. Geriye aldım. Geriye aldığım yere bir kiprik. Orta boy. Bu büyüklükte. Tekrar yuvamın içine iniyorum. Bu keskini küçük bakın. O orta boydu, bu zürafa büyüklüğünde. Tekrar bir kiprik. Yine zürafa büyüklüğünde küçük bir kiprik. Tekrar geriye alıyorum. Şimdi iki tane kiprik. Bakın bu büyüklükte. Ve iki tane zürafa bırakıp üçüncü zürafamın içine ipimi iniyorum bakın. Ne gergin ne gevşek. Tekrar bir zürafa yaptım. Geriye aldım. Yine içine bir kiprik. Kipriklerim tek düğüm. Bu keski zürafa bakın. Tekrar bir kiprik. Tekrar bir zürafa. Geriye alıyorum. İçine iki kiprik bu kez.
Bu şekilde 1, 2, 3. Üçüncüye iniyorum. Model olacağı için bu kadar yeterli. Şimdi kırık beyaz ipimizi elimize alalım. Bakın. Beyaz ipimizi elimize aldık. Ben böyle küçük zürafalar atacağız. Bakın. Birinci zürafamızı attık. İpimizi kesmeden böyle kaydırma da yapabiliriz. Sonra kesebiliriz. Bu şekilde küçük detaylarını süslüyoruz. Bunu da keseyim. Unuttum onu arada. Şöyle arada bir tane boşluk bırakıyoruz ve buraya geçiyoruz. Yine aynı şekilde küçücük bir zürafa. Tekrar buraya geçiyoruz. Hatta ne yapalım? Şu görüntü kirliliği olmasın diye önce onu keselim. Bakın. Küçücük dokunuşlar. Ben bunları tamamlayayım. Sonra siyah ipimi takıp geliyorum. Bakın. Evet, bakın. Alt yolumuz hazır. Şimdi siyah ipimizi elimize alıyoruz. Bu ipimiz şöyle altta kalacak şekilde buraya 4 tane kiprik yapıyoruz zürafa büyüklüğünde. Bakın. Zürafadan sadece bir tık büyük. Tek düğüm yapıyoruz.
2. Modelimiz üçlüydü ama ben dörtlü yapacağım. 3. Şu alttaki ipimizi hemen keselim. Onun görüntü kirliliği olmasın o arada. Ve 4. Bakın 4 tane kipriğimiz hazır. Şöyle birazcık uzun keselim. Ben bunu aslında çok kısa kestim. Siz uzun kesin, altına katlama yapalım. Bir tane daha göstereyim. Onu da öyle yapalım. Bir an unuttum. 1 2 3 dördüncüye gelince kesiyorum. Ve 4. Demek istediğim yeri şimdi size göstereceğim. Şu ipimizi şöyle birazcık uzun kesiyoruz. Şöyle katlamamız için. Ben diğer siyahlarımı tamamlayıp hemen geliyorum. Evet, ben siyahlarımı bitirdim ve geldim. Şimdi kırmızı ipimi elime aldım. Şu ipim altta kalacak. Bakın siyah ipim şu şekilde. Biraz öncekini kısa kesmiştim. Onu kesip tekrar yaptım. Aklınız karışmasın, dibinden kesmiyoruz. Şu şekilde ipimi bağladım. Bu alt ipimi şöyle siyahı gerdirdim ve kırmızımı kesmeyeceğim. Küçük bir kiprik yaptım. Geriye aldım ve alttaki siyah ipimi hemen kesiyorum. Artık kırmızı ipim altta kordon olarak kalacak.
Şu şekilde sinek kanatları yapacağız. Modelimiz minyatür gelincik olacak. Sıfır geçiş yapıyorum bakın. Yine küçük bir kiprik. Geriye aldım. Yuvamın içine indim. Tekrar aynı şekilde bir kiprik, yuvamın içine indim. Sonuncu sıfır geçiş yaptım. Küçük bir kiprik, sıkıca çektim. Kırmızı ipimi alttan kesiyorum. Ve burayı çift doluyorum. Şu şekilde bakın gelinciğimize. Bunu kesiyorum. Yine aynı şekilde bakın. İpimi geriye aldım şu şekilde. Tekrar alt ipimi de elimin içine alıyorum. Başta bırakmış olduğum zürafamın içine ipimi bağlıyorum. Bir kiprik yapıyorum. Altta kalan siyah ipimi şöyle biraz sıkıca çekeyim. Potluk oluşmasın. Kesiyorum. Geriye alıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Tekrar sıfır geçiş yapıyorum. Bir kiprik.
Tekrar aynı şekilde sıfır geçiş. Tekrar tepeleri çift dolayalım. Çok güzel dik duruyor o zaman. Bu biraz küçük oldu ama neyse artık. Nasıl olsa örnek bezi diyormuşum. Ayarlamadan çekince öyle oluyor. Siz ayarlayarak çekin. Bu alt ipimi kesiyorum kırmızıyı. Geriye aldım. Ve yuvamın içine iniyorum. Bakın. Gelinciğimiz hazır. Ben diğerlerini böyle hazırlayıp hemen geliyorum. Ve final arkadaşlar, bakın ne kadar güzel, harika oldu. Ben severek ve beğenerek çalıştım. Sizler de yapın, sayfalarınıza koyun, değişiklik olsun. Müşteri daima değişikliği sever. Eminim siz de sipariş alacaksınızdır. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.